Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber squishy yapacağız. Haydi videomuza geçelim. Arkadaşlar, bu arada bu benim ilk sesimi gösterişim. Lütfen sesimi beğenmediyseniz videodan çıkabilirsiniz yani. Şimdi ben videoya geçeyim. Arkadaşlar, şimdi malzemeleri sayayım. Bir adet makas. Herhangi bir makas fark etmez. Yanına koyalım. Bir adet kağıt, boş bir kağıt bildiğiniz A4 kağıdı. Bunu da koyalım. Bir adet çizeceğimiz için kalem arkadaşlar. Kalem fark etmez. Ben uçlu kullanıyorum. Bunu da koyalım. Arkadaşlar bir de şey çizdikten sonra kenarlarını sileceğimiz için silgi. Ve arkadaşlar son olarak da boya kalemleri. Arkadaşlar bu arada boya kalemleri fark etmez. Ben şekli kullanacağım. İşte adını unuttum, siz şey yapın. Uçlu kullanacağım ben. <laughs> Uçlu yani siz de siz adını şey yapın. Keçeli kullanacağım arkadaşlar. Birazcık uzun olmuş olabilir. Şimdi bunları hemen... Evet arkadaşlar, şimdi malzemeleri dizdik. Şimdi arkadaşlar makas, iki tane makas var. Sıkıntı yok arkadaşlar, siz kaç tane makas kullanırsanız kullanın. Ben iki tane kullanıyorum. Şunları koyalım. Şimdi arkadaşlar kalemimizi de koyalım. Sonra kağıdımızı da koyalım. Kağıdımızı önümüze koyalım. Şimdi kullanacağız çünkü. Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi bu daha iyi kestiği için bunu kullanacağım ben. Şimdi gösteriyorum bakın. Evet arkadaşlar, şimdi gösteriyorum. Bakın kağıdı alıyorsunuz böyle. Evet arkadaşlar, az önce videoyu durdurmak zorunda kaldım. Şimdi arkadaşlar bakın, kağıdı şöyle kesiyorsunuz şu kalınlıkta. Hemen kesiyorum. Başladım arkadaşlar. Arkadaşlar bu kadar uzunluk yeterli. Bir dakika. Ha, bakın bu kadar uzunluk yeterli arkadaşlar. Ölçü vermiyorum çünkü göz kararı bir şey bu. Hemen keselim. Siz mümkün düz kesmeye özen gösterin. İşte böyle olacak arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada malzemelerden piriti saymayı, şu pirit de var. Şimdi piriti kullanacağız arkadaşlar. Bakın kağıdı şöyle katlıyorsunuz. Hemen katlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, ortadan ikiye böyle katladım. Şimdi arkadaşlar bakın, yuvarlak altı yuvarlak istediğiniz ölçüde bir şey alıyorsunuz. Şimdi ben hemen alıp geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar ben bir bant boyutunda yapmaya karar verdim. Şimdi hemen yapıyorum. Kalem de kullanıyoruz bu arada. Ve yaptım arkadaşlar, böyle oldu, böyle yuvarlak oldu. Şimdi arkadaşlar bunun üstünden şeyle geçiyorum ben. Siz geçmiyorsunuz, ben geçeceğim. Keçeli kalemlerle geçiyoruz. Şimdi keçeli kalemlerimizi alalım arkadaşlar. Açalım. Siyahını çıkartıyorum siyahı. Şimdi siyahını hemen boyayalım. Yani boyayalım derken çizgilerin üstünden geçelim. Böyle arkadaşlar. Şimdi hemen yapıyorum ben. Bu arada üstünden geçmeye dikkat edin. Mümkün olduğunca düz geçmeye çalışıyorsunuz. Ha. Evet arkadaşlar, şimdi bu böyle oldu. Şimdi göz falan çizeceğiz. Hemen çizelim. Arkadaşlar bu arada ben bir tane daha böyle yapmıştım. Onun gibi bir şey olacak. Şimdi daha tatlısını yapmaya çalışacağım. Şimdi hemen yapalım. Evet şimdi hemen böyle göz kaş falan çizeceğim arkadaşlar. Şimdi hemen çiziyoruz. Burnunu biraz büyük yaptım. Onu biliyorum. Şimdi başka bir renge geçeceğiz. Pembe mor arasında kaldım ama bana şu anda en güzel gelen renk mor. Şimdi hemen bıyıkla çizdik. Şimdi birazdan sonucu göstereceğim arkadaşlar. Şimdi kulaklarını çizelim bakalım. Kulaklarını direkt olduğu renkte yapacağım. Yani istediğim renkte. Bu arada